Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan Yaman. Bugün Milas Bozbük köyündeyiz. Bozbük köyünü birçoğunuz biliyorsunuzdur. Akbük'e on beş dakika bir mesafedeyiz. Normalde Akbük'e daha yakın ama Milas'a bağlı. O yüzden biz Milas Bozbük diye tanıtıyoruz. Haydarkoyu, İncekum, bunları da mutlaka duymuşsunuzdur. Oralara çok yakın bir konumdayız arkadaşlar. Size yüz seksen dönüm zeytinlik vasfında bir arazi getirdim. Tam yüz seksen dönüm arkadaşlar. Fiyatı söyleyeceğim, konumdan bahsedeceğim. Burası gerçekten ileriye dönük, özellikle ileri, e, ileriye dönük gerçekten muhteşem bir yatırım fırsatı sizin için. Yılbaşı öncesi, yine yeni yıl öncesi size, e, villa tanıtmıştım. Site içi müstakil villa tanıttım. Biraz fırsat yerlere getirmeye çalıştım. Bu sefer de size tam yüz seksen dönüm zeytinlik vasfında arazi getirdim. İleriye dönük sizin için muhteşem bir yatırım olur arkadaşlar. Haydarkoyu ve İncekum'a çok yakın bir mesafedeyiz. Ee, çoğunuz biliyorsunuz zaten Milas Bodrum Hava Alanı'na, oraya da yaklaşık kırk beş dakika bir mesafedeyiz. Akbük'e on beş yirmi dakika arasında yine bir mesafemiz var. Çok güzel bir konumdayız. Ee, ana yola, cephe yola çok yakın bir ikinci parsel değil mi? Önümüzde bir parsel var. Biz ikinci parselde de geçiyoruz. yüz seksen dönüm çok güzel. Fiyatı açıklayacağım. Fiyatımız yüz seksen milyon arkadaşlar. yüz seksen dönüm. Ee, yüz seksen milyon. Buradan yine pazarlığımız olacak. Tekliflere de açık olacağız, öyle söyleyeyim. Zaten ben drone videosunda oldukça, çünkü çok büyük bir arazi, oldukça yine drone videosunda konumunu, e, arazinin oturuşunu göstermeye çalıştım sizlere. Yine, e, bu biraz kısa bir tanıtım olacak. Çünkü size yüz seksen, yüz yetmiş, yüz seksen dönümü geze geze anlatamam. Yaklaşık bir, bir gün falan sürer. yirmi dört saat falan izlemek zorunda kalırsınız. O yüzden böyle kısa bir tanıtım çekmek istedim arkadaşlar. Yine detaylı bilgi zaten yer gösterim için e, ulaşmak isterseniz zaten köşede numaram var. O numaradan bana ulaşabilirsiniz. Yine detaylı bilgi için de size elimden gelen bütün, e, samimiyetimle zaten yardımcı olurum. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni yıl öncesi de böyle bir fırsatı kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.